Asarın balini da gel salini salini. Adam cebinde taşır senin gibi gelini. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. O sevdum. O Asiye Asiye, tütün koydun kesiye.
Oy Asiye, tütün koydum keseye. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum keseye.
Anan seni veriyi de bir vapur Asiye.
Baban seni veri bir bapırasiye.
O sevdum.
Oy sevdiğim, oy, oy.
Anan seni veriyi de bir vapur Asiye.
Baban seni veri bir bapırasiye.
Oy sevdum.
Oy sevdiğim, oy, oy.
Allah Allah. Ne oluyoruz ya Rabbi? Sen sonumuzu hayır eyle. Abi.
Söyle Orhan.
Abi kız kayıp. Yolladığım çocuk da kayıp. Öldüler mi kaldılar mı hiçbir iz yok.
İkisinden de haber yoksa ya ikisini de Çakır kaybetmiştir ya da herifi vurup kızı saklamıştır.
Çakır böyle bir şey yapar mı abi?
Eğer Nesrin isterse yapar.
Emri nedir abi?
Çakır'ı takip edin, araştırın. Akşama kadar haber gelmezse ifadesini alın.